Arkadaşlar merhaba. Makine öğrenmesi derslerimizde altıncı derste aşırı öğrenme ve zayıf öğrenme konusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, derse geçmeden önce bütün çalışmaları sunum ortamından Colab ortamına eş zamanlı bir not defteri olarak kullanabileceğimizi, ilerleyen süreçte bu dosyayı paylaşıp çalışmalarınızı gerçekleştirirken dosya üzerinden çalışabileceğinizin bilgisini verelim. Şimdi şöyle bir durum var. Bir modelin hem eğitim verisindeki hem de test verisindeki hata oranı yüksekse bu modelin yetersiz olduğu söylenebilir. Buna zayıf öğrenme denir. E, test veri setindeki tahmin hatası eğitim veri setinden oldukça yüksekse buna da aşırı öğrenme, overfitting dediğimiz olay olur. Şu ne anlama geliyor? Öncelikle söyleyelim. Mesela diyelim ki aşırı yani yetersiz öğrenmede biz kendi veri setimiz içerisinde bazı etiketlemeler veya bazı denetimsiz öğrenme ise eğer kümelemeler yaptıktan sonra yeni bir veri verdiğimiz zaman bunu öğrenme anlamında sıkıntı yaşıyorsa, benzer olmayan durumlardan yine sonuçlar çıkaramıyorsa bu yetersiz bir öğrenmedir. Burada daha fazla veri vermemiz gerekebilir. Eğer yine bizim bir veri setimiz varsa ve veri setimize birebir benzer şeylere verdiğimizde çok iyi tahmin ediyorsa ama farklı bir veri verdiğimizde etiketleme noktasında sıkıntı yaşıyorsa bu sefer ezberleme yapmıştır. Yani bizim veri setimizdeki yapıları, verilerin etiketleme ve benzerliklerini ezberlemiştir. Buna da overfitting diyoruz. Yani burada tabii ki maliyet fonksiyonu gibi şeylere scikit-learn ve işte makine öğrenmesindeki algoritmalar sırasında geleceğiz ama bakın burada zayıf uyum bu noktada modelimizin hata ihtimaline karşı eğer buradaysa eğitim hatasında aşırı uyum da verilerin model eğitildikçe buradaki durum ortaya çıkar. Overfitting modelin eğitim esnasında aşırı uyum göstermiş veriyi ezberlemiştir. Bunlardan kaçınmak için öz nitelik sayısının azaltılması, yani feature selection dediğimiz bir yapı, yeni veri ekleme, düzenleme, drop out, early learning gibi yöntemler kullanılabilir. Şimdi bunları sadece kafada bir şablon olsun diye veriyoruz. İlerleyen süreçte zaten tüm bu kavramları tek tek gireceğiz arkadaşlar. Özellikle bu drop out, early learning gibi yapılara derin öğrenme kısmında değineceğiz. Zayıf öğrenme ile karşılaştırıldığında farklı makine öğrenme algoritmaları kullanılarak yeni modeller geliştirilir. Aşırı öğrenmeden kaçınmak için çapraz doğrulama yöntemi, Bir önceki derste de bahsettik. Veya farklı doğrulama seti kullanılması yararlı olacaktır. En iyi uyum eğitim ve test veri setindeki hata oranının düşük olduğu alandır. Buradaki hata kavramı şu: bizim kendi gerçek verilerimize ait etiketler veya sonuçlar ile modelimizin tahmin ettiği sonuçlar arasındaki farkın büyüklüğü hatanın büyüklüğüdür. Bizim elimizden geldiği kadar bunu azaltmamız gerekiyor ki buna da maliyet fonksiyonu diyoruz. Tabii ki kullandığımız modele göre bunların farklı değerlendirme ölçütleri söz konusu. Burada bilmemiz gereken aşırı uyum ve zayıf uyum kavramlarının sebep olacağı durumlar arkadaşlar. Farklı verilerde aşırı uyum durumunda, overfitting durumunda çalışmayacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Yani böyle dersi çok uzatmadan bu yapıya değinelim. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki ders konumuzdan itibaren devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.